Merhaba. Evet, bugün yine değişiklik yapıp daire çiziyoruz. Hemen dairemi çiziyorum. İki tane iç içe araştırma çizgilerini çizdiğim dairemi belirginleştiriyorum. Minicik bir yamukluk yaptım orada ama bilerek. Hemen incecik bir boyun. Hop, bu da ne? Bir kaplumbağa galiba. Kaplumbağamın sırtını, ayaklarını ve minicik bir kuyruğunu oluşturdum. Biraz kirli çalıştım bugün. Hemen içini temizliyorum. Hop hop hop, temizle temizle temizle. Çok iyi. Hemen belirginleştiriyorum sizin için tekrardan. Evet, geçtim. Kabuğunun desenlerini de oluşturuyorum. Çok güzel. Hemen çiz çiz çiz. Ayaklarını da belirginleştirdikten sonra evet, renklerim bunlar. Boyamaya başlıyorum. Yemyeşil ama çok düşünceli bir kaplumbağa. Boya boya boya. Çok güzel. Hemen kafasını boyadıktan sonra ayaklarına geçiyorum. Ayaklarını boyadım. Kuyruğu da tamam ve sıra geldi kabuğuna. Koyu kahverengiyle etrafından geçip açık kahverengiyle ise içini dolduruyorum. Ve güzelce gözünü yapıyorum. Çok güzel. Bence çok tatlı bir kaplumbağa oldu. Ellerinize sağlık. Görüşürüz.